Bu dersimizde tecvid konularından birisi olan İdgam-ı göreceğiz. İdgam-ı Mütecanise'in mahreçleri, yani çıkış yerleri aynı olan ancak sıfatları, özellikleri farklı olan harflerin birbirine idgamı demektir. İdgam-ı Mütecanise'in harfleri ise genel olarak üç başlık altında ele alınmaktadır. Bunlardan birincisi ta, Dâ, dal, ta harfleri. İkincisi va, zal ve sa harfleri. Üçüncüsü ise ba, mim harfleridir. İtham-ı mütecanisinin gruplarından herhangi birisinde yer alan harfler, kendi aralarında arka arkaya geldiği zaman birincisi cezimli, ikincisi harekeli iken bu durumda cezimli olan birinci harf ikinci harfe idam edilerek okunur. Şimdi birinci grupta yer alan ta, del ve ta harflerinin nasıl geldiklerine ve birbirlerine nasıl idam edildiklerine bakalım örnek kelimeler üzerinde birlikte inceleyelim. Birinci örnek kelimemiz ud tüm kelimesidir. Ud tüm kelimesinde dal harfi önce gelmiş ve cezimlidir. Kendisinden sonra gelen ta harfine okunurken idgam edilmektedir. Yani önce gelen dal harfi kendisinden sonra gelen harekeli olan ta harfine idgam edilerek okunur. Bunların okunuşu ta harfinin şeddesi şeklinde ikinci yazılışında görüyoruz. Üttüm şeklinde okunmaktadır. İkinci örneğimiz abed tüm kelimesidir. Bu kelimede de Dal harfi önce ve cezimli halde gelmiştir. Ta harfi cezimli olan dal harfinden sonra gelmiştir. Burada da dal harfi ta harfine idgam edilerek abet tüm şeklinde şeddeliymiş gibi okunmaktadır. Bu kuralı dikkate alarak diğer örnek kelimeleri de birlikte inceleyelim. Birinci örnek kelimelerimiz Eskalet da'vallâhe kelimeleridir. Bunlar idgam edilerek eskalet Allah şeklinde okunmaktadırlar. Diğer örnek kelimeler ücibet da'vetukuma kelimeleridir. Bunlar da idgam edilerek ücibet da'vetukuma şeklinde okunmaktadırlar. Ve yine bir başka örnek, ve det taifetün kelimeleridir. Bu kelimelerde de cezimli gelmiş olan ta harfi kendisinden sonra gelen ta harfine idgam edilerek ve det taifetün şeklinde okunmaktadır. Bu grup harfleri içinde yer alan ta harfi eğer ta harfinden önce gelirse bu durumda ta harfinin kalın okunuşu ve onun sıfatı özelliği belirtilerek daha sonra ta harfi okunmalıdır. Buradaki idgam tam bir idgam değildir. Bununla ilgili örneklere baktığımız zaman daha açık bir şekilde anlamış olacağız. Mesela şu anda görmüş olduğumuz örnekte ehattü kelimesinde ta harfi önce gelmiş ve cezimlidir. Kendisinden sonra ise ta harfi gelmiştir, harekelidir. Burada ta harfi sıfat itibariyle ta harfinden daha kuvvetli olduğu için tam bir idgam yapılamayıp ta harfi belirtildikten sonra ta harfi okunmalıdır. Dolayısıyla bu kelimenin okunuşu ehattü şeklindedir. Bir diğer örnek kelime besatte kelimesidir. Bunun okunuşu da yine ta harfinin belirtilmesi halindedir ki besatte şeklinde okunmaktadır. Bir diğer kelime ferrattü kelimesidir. Burada da yine ta harfi öncelikle belirtilmeli ardından ta harfi ötreyle okunmalıdır. Bu kelimenin okunuşu da ferrattu şeklindedir. İdgam-ı mütecâniseynin ikinci grubunu oluşturan harfler va, zal ve fe harfleridir. Yine bu harflerden de iki tanesi arka arkaya geldiği zaman birincisi cezimli ikincisi de harekeli ise cezimli olan harfin ikinci yani harekeli olana idgam edilmesine de idgamı seyn deniyor ve bu harfler idgam edilerek okunmalıdırlar. Bu harfler va zal S harfleridir. Şimdi bunları örnek kelimeler üzerinde inceleyerek nasıl itham ile okunduklarını birlikte görelim. Birinci örnek kelimeler yelhes zelike kelimeleridir. Görüldüğü gibi birinci kelimenin sonunda yer alan S harfi cezimlidir kendisinden sonra harekeli olan zal harfi gelmiştir. Dolayısıyla sa harfi zal harfine idgam edilerek okunmalıdır ki bu kelimelerin idgam edilerek okunuşu yelhazalik şeklinde'dir. Diğer örnek kelimeler ise iz kelimeleridir. Bu kelimelerden birinci kelimenin sonunda yer alan cezimli zel harfi, ikinci kelimenin başında gelen harekeli olan va harfine idgam edilerek okunmalıdır. Ki bunların idgam edilerek okunuşu izzalemu şeklindedir. İdgam-ı mütecanisinin Üçüncü grubunu oluşturan harfler ise ba mim harfleridir. Ba mim harflerinin idgam-ı oluşturduğu bir örnek vardır ki bu da Hud suresinde yer alan irkab ma'na kelimeleridir. Bu kelimeleri nasıl idgam ile okunduklarını kelimeleri inceleyerek birlikte görelim. Evet. İdgamü Seyn oluşturan harfler ba, mim harfleridir. Ancak bu harflerden ba harfinin önce gelmiş olması şarttır. Ba harfi önce gelmeli, mim harfi ise sonra gelmelidir ki idgamü Seyn oluşsun. İşte bununla ilgili bahsettiğimiz örnek ya büneyyerkeb me'na kelimelerindeki ba ve mim harfleridir. Burada ba harfi cezimlidir, önce gelmiştir, mim harfi harekelidir, sonra gelmiştir. Cezimli olan ba harfi harekeli olan mim harfine idgam edilerek okunmalıdır ki bu kelimelerin okunuşu ya bunayr kemma'na şeklindedir.